ELAZIĞ Belediyesi'nin Halk Korosu ilk konserini yoğun katılımla gerçekleştirdi.
Elazığ Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan Elazığ Belediyesi Musiki Toplulukları Halk Korosu, birbirinden güzel eserlerin seslendirildiği ilk konserini Elazığlılar için gerçekleştirdi. Elazığ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen konsere Elazığ Valisi Ömer Toraman, AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, STK temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Dosta düşmana karşı.
Çoğunluğunu gönüllü vatandaşların oluşturduğu Musiki Toplulukları Halk Korosu konserinde türkü, Türk halk müziği, Türk sanat müziği ve yöresel eserler sanatseverler için seslendirildi. Elazığ Belediyesi Musiki Toplulukları Koro Şefi Tuna Bozkurt, ilk konserlerine gösterilen yoğun ilginin kendilerini mutlu ettiğini ifade etti. Bütün konukların konser süresince seslendirilen parçalara eşlik ettiği halk konseri, Elazığ Belediyesi Halk Oyunları ekibi tarafından sergilenen halay ve yöresel oyunlar eşliğinde son buldu.